Kendi tercihi ve kendi zevkleri var. Mary çok garip. Balığı seviyor.
Ew.
Evet, zevkler tartışılmaz. Ama buna bakmak bile iğrenç. Emma acı çekmeyi bırak. İstesen de istemesen de balığı yemelisin. Ne kadar büyük.
Aha. Ew.
Emma pes etmek istemiyor. Bu yüzden aklına harika bir fikir geldi. Sadece balık yiyormuş gibi davranabilir. Asıl önemli olan Mary'nin dikkatini dağıtmak. Ancak sürprizler de olur. Mary her şeyi anladı. Bu yüzden son balıktan asla kurtulamaz. İğrenç mi? Kime nasıl?